Merhabalar, benim adım Ksenia Mayakova, Türkçe konuşan bir Rusum. Şu an Rusya'da değilim, Güney Kıbrıs'tayım ve sizin için Rusça öğreniyoruz. Videolarımızın yepyeni bir serisini çekiyorum. Bugün için şahane bir video hazırladım. İsterseniz hemen başlayalım. Ama en baştan küçük bir teoriye izin verin lütfen. Dil öğrenme sürecinde fiillerin öğrenilmesi, dilin anlaşılması ve etkili bir şekilde kullanabilmesi açısından kritik öneme sahip. Bunun birkaç temel nedeni var. Fiiller olmadan cümleler anlamlı ve tamamlanmış olmaz. Günlük konuşmada en çok kullanılan sözler arasında fiiller büyük bir yer alıyor. Eylemleri ifade edebilmek için yine de fiillere ihtiyacımız var. Fiiller olmadan etkin iletişim kurmak mümkün değil. Dilin yapısı eksik kalır. Kelimenin tam anlamıyla fiiller dilin iskeletini oluşturur ve diğer kelime türleri bu iskelet üzerine inşa edilir. Bu nedenlerle dil öğrenmeye başlayanlar için fiil öğrenmek temel bir adım ve biz bu adımı bugün beraber atalım istedim. Rusça'da en sık kullanılan ve Rus dilini yeni öğrenmeye başlayanların ilk olarak mutlaka öğrenmesi gereken ilk 50 fiile bakacağız beraber. Şimdi şahane bir bonus daha geliyor. Bu fiillerin aklınızda kalması için aynı zamanda basit ve kısa cümleler de yapacağız beraber. Yani bugün sadece fiil değil, onun yanında isim, sıfat, zamir gibi yeni kelimeler de öğrenmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. İşimiz çok. O zaman ilk sözümüz gelsin. Быть. Быть. Olmak, var olmak. Я хочу быть врачом. Ben doktor olmak istiyorum. Я хочу быть врачом. Bu arada Rusça'da da doktor diye bir kelime var. Doktor, doktor. Farkına bakın. Делать. Yapmak. Делать. Она любит делать уроки. O ders yapmayı seviyor. Ana kadın. Kadın için kullanıyoruz onu. Иметь sahip olmak. Иметь. Он хочет иметь машину. O araba sahibi olmak istiyor. Он хочет иметь машину. Мочь yapabilmek, edebilmek. Я могу помочь тебе. Ben sana yardım edebilirim. Я могу помочь тебе. Хотеть istemek. Хотеть. Маша хочет пить. Маша su içmek istiyor. Маша susamış. Маша хочет пить. Bu arada bu videoda birkaç yeni isim de öğreneceksiniz. En çok kullanılışlı olanları seçmeye çalıştım. Говорить konuşmak. Говорить. Я говорю по-русски. Ben Rusça konuşuyorum. Я говорю по-русски. Сказать söylemek. Сказать.
Я хочу сказать тебе правду. Ben sana gerçekleri söylemek istiyorum. Я хочу сказать тебе правду. Знать, bilmek. Знать. Я знаю правильный ответ. Ben doğru cevabı biliyorum. Я знаю правильный ответ. Думать, düşünmek. Думать. Я думаю о тебе. Ben seni düşünüyorum. Я думаю о тебе. Видеть, görmek. Видеть. Я вижу солнце. Ben güneşi görüyorum. Я вижу солнце. Давать, vermek, uzatmak. Паша дает мне книгу. Паша bana kitap veriyor. Паша дает мне книгу. Слышать, duymak. Слышать. Я слышу этот звук. Ben bu sesi duyuyorum. Я слышу этот звук. Приходить, gelmek. Приходить. Мама приходит домой. Anne eve geliyor. Мама приходит домой. Брать, almak. Брать. Я беру яблоко. Ben elmayı alıyorum. Я беру яблоко. Şimdi ise şahsen benim çok sevdiğim ve aşırı fazla kullandığım bir fiil gelecek. Tabii ki de çalışmak fiili. Работать, çalışmak. Работать. Мой брат работает в офисе. Benim abim, kardeşim Rusça'da aynı bir ofiste çalışıyor. Ofiste çalışıyor. Мой брат работает в офисе. Играть, oynamak. Дети играют в парке. Çocuklar parkta oynuyor. Дети играют в парке. Ехать, bir araçla gitmek. Ехать. Мы едем в Москву. Biz Moskova'ya gidiyoruz. Мы едем в Москву. Жить, yaşamak. Жить. Я живу в России. Ben Rusya'da yaşıyorum. Я живу в России. Спрашивать, sormak. Спрашивать. Девочка спрашивает учителя. Kız öğretmene soruyor. Kız çocuğu. Девочка спрашивает учителя. Отвечать, cevaplamak, cevap vermek. Отвечать. Моя сестра отвечает на вопрос. Kardeşim soruyu cevaplıyor. Моя сестра Отвечает на вопрос. Писать – yazmak. Писать. Arkadaşlar, bu çok önemli bir kelime. Çünkü burada vurgu çok önemli. Yani onu nereye koyarsınız o zaman sözün anlamı değişebilir. Писать – yazmak. Burada A harfi vurgulu. İ vurgulu olursa eğer bu küçük tuvalet yapmak demek. O yüzden писать olarak öğreniyoruz, tamam mı? Bu daha çok kullanışlı. Я пишу письмо. Ben bir mektup yazıyorum. Я пишу письмо. Читать, okumak. Читать. Ты читаешь книгу? Sen kitap mı okuyorsun? Ты читаешь книгу? Сидеть, oturmak. Сидеть. Мы сидим на стуле. Biz sandalyede oturuyoruz. Sandalyenin üzerinde oturuyoruz. Мы сидим на стуле. Стоять, ayakta durmak. Стоять. Я стою у окна. Ben pencerenin yanında duruyorum. Я стою у окна. Лежать, yatmak. Лежать. Книга лежит на столе. Kitap masanın üzerinde duruyor. Siz söylersiniz. Bizim için kitap yatar. <laughs> Kitap ne yapar? Yatar öyle abi, yatar. Книга лежит на столе. Понимать, anlamak. Понимать. Я понимаю тебя. Ben seni anlıyorum. Я понимаю тебя. Помнить, hatırlamak. Помнить. İki fiiller çok farklı bakın. Понимать, помнить. Size belki en baştan aynı gibi gelir ama öyle değil. Он помнит этот день. O bugünü hatırlıyor. Он помнит этот день. Забывать, unutmak. Забывать. Она забыла ключи. O anahtarlarını unuttu. Она забыла ключи. Она kadınlar için kullanıyoruz, kadın cinsi. On erkekler için, erkek cinsi. Начинать, başlamak. Начинать. Мы начинаем урок. Biz derse başlıyoruz. Мы начинаем урок. Заканчивать, bitirmek. Заканчивать. Они заканчивают проект. Onlar projeyi bitiriyorlar. Пить, içmek. Пить. Я пью чай. Ben çay içiyorum. Я пью чай. Есть, yemek yemek. Есть. Я ем яблоко. Ben elma yiyorum. Я ем яблоко. Спать, uyumak. Спать. Я ночью сплю. Ben gece uyuyorum.
Я ночью сплю. Nasıl gidiyoruz ama? Bence çok iyi, değil mi? Şu an bu listenin en uzun fiili gelecek. Путешествовать. Seyahat etmek. Путешествовать. Мы любим путешествовать. Biz seyahat etmeyi severiz. Учиться, eğitim görmek. Учиться. Моя сестра учится в школе. Benim kardeşim okulda okuyor. Моя сестра учится в школе. Любить, sevmek. Любить. Я люблю свою семью. Ben ailemi seviyorum. Семья, aile. Я люблю свою семью. Aşktan nefrete kadar bir adım var diyorlar. O yüzden sevmek fiilinden sonra hemen nefret etmek <laughs> fiili gelir. Ненавидеть, nefret etmek. Ненавидеть. Она ненавидит ложь. O yalandan nefret ediyor. Она ненавидит ложь. Помогать, yardım etmek. Помогать. Я всегда помогаю маме. Ben her zaman anneme yardım ediyorum. Bu doğru bu arada. Я всегда помогаю маме. Искать, aramak. Искать. Она ищет адрес. O bir adres arıyor. Она ищет адрес. Находить, bulmak. Находить. Я нашла секрет счастья. Ben mutluluğun sırrını buldum. Я нашла секрет счастья. Yani arayan herkes er ya da geç bulur, değil mi, bir şeyler. O yüzden искать, находить de fiiller <laughs> aynı anda kullanılabilir yani. Гулять, gezmek, dolaşmak. Гулять. Мы гуляем в парке. Biz parkta dolaşıyoruz, geziyoruz. Мы гуляем в парке. Бегать, koşmak. Я бегаю каждый день. Ben her gün koşuyorum. Ben değil bu arada. <laughs> Ben her gün koşmuyorum. Я бегаю каждый день. Отдыхать, dinlenmek. Отдыхать. Мы отдыхаем на пляже. Biz plajda dinleniyoruz. Мы отдыхаем на пляже. Arkadaşlar biliyorsunuz ben şu an Güney Kıbrıs'tayım. O yüzden öyle bizim kelimeler listemize böyle plaj gibi <laughs> sözler geldi. Ama Türkiye'de siz de onları kullanırsınız. Открывать, açmak. Открывать. Мой папа открывает окно. Babam Pencereyi açıyor. Мой папа открывает окно. Закрывать – kapatmak. Закрывать. Моя мама закрывает дверь. Annem kapıyı kapatıyor. Моя мама закрывает дверь. Покупать – satın almak. Покупать. Я покупаю хлеб. Ben ekmek alıyorum. Ben ekmek satın alıyorum. Продавать – satmak. Продавать. Мой сосед продает машину. Benim komşum arabayı satıyor. Мой сосед продает машину. Дарить – hediye etmek. Дарить. Вы часто дарите женщинам цветы? Kadınlara sık mı çiçek hediye edersiniz? Вы часто дарите женщинам цветы? Получать – almak. Получать. Я люблю получать подарки. Hediye almayı seviyorum. Я люблю получать подарки. Бояться – korkmak. Бояться. Дети боятся темноты. Çocuklar karanlıktan korkarlar. Дети боятся темноты. Evet arkadaşlar, inanamayacaksınız ama şu an tam sizinle beraber 50 düşünebiliyor musunuz? <laughs> 50 tane fiil öğrenmiş olduk. Çok da fazla zaman geçmeden, çok da fazla yorulmadan bence. Şimdi ne yapıyoruz? Kısa bir ara verebilirsiniz. Çay, kahve molası. Ondan sonra bu videoyu minimum 2 kere daha izleyin. Benimle beraber tüm kelimeleri ve cümleleri tekrar edin, tamam mı? Ondan sonra beni Instagram'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu iki platformumda günlük Rusça dozunuzu alacaksınız, tamam mı? Orada her gün yeni bir şeyler paylaşıyorum. İşte metinler olsun, Rus kültürü diliyle ilgili testler hazırlıyorum sizin için. O yüzden hem Telegram kanalıma hem Instagram profilime sizi bekliyorum, tamam mı? Ve tabii ki de yeni Rusça videolarımı kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğendiyseniz eğer lütfen beğen butonuna <laughs> basmayı unutmayın. Arkadaşlar, bunları böyle yalvarıyormuşum gibi söylemeyi hiç sevmiyorum ama biliyorsunuz ki benim kanalım sizin sayenizde büyüyor. O yüzden gerçekten eğer bu videoyu beğendiyseniz editini, kurgusunu, her şeyini, kapağını lütfen güzel bir yorum bırakın. Ayrıca yorum kısmında bir şeyler yazarsınız Rusça, ona da bakmaya çalışacağım, tamam mı? Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Paka paka diyorum. Görüşmek üzere.